Sakın üşütme, tamam mı?
Tamam.
Biliyorsun Işıl yengem acayip cimri bir kadın. Gıdım gıdım açıyor kombiyi ya, zemzem suyu gibi. Ah! Onun kombisi bizimkinin aynısı yavrum. Ne yap biliyor musun? Şey yap sen. Balkonda, arka balkonda kombi. Orada duruyor. Sen kombiyi aç. Hiç sen açmamış gibi ısın bir güzel, tamam mı? Hak ediyor.
Tamam anneciğim.
Sen kitaplarını aldın mı?
Ya anne zaten bu gece kına var, yarın da düğün. Ne ara ders çalışacağım ki?
Arabada çalış, tarih çalış. Bana bak, coğrafyayı nasıl çalış biliyor musun? Etrafa bak, dağlara, tepelere. Zaten ders doğanın içinde gözlem yaptığında daha çok iyi anlaşılan bir şey. Tamam mı? Tamam. Yani şehirlere, köylere bak. Dur ben senin babana iki çift laf edeyim. Arabayı düzgün kullansın. Şey inmeden...
Anne sen gir içeri ya.
Yok yok, ben 2 dakika. Gamze içeriye gir. İçeriye gir! Git.
Gamze. Gel bak kızım, seni kimle tanıştıracağım, gel.
Git git içeriye git.
Gel.
İçeriye git.
Hayırdır Yasemin?
Kim bu kadın? Kim bu kadın kim?
Ya ne alakası var? Ne oldu?
Ne demek ne oluyor ya? Bak bu kadını arabadan indirmeden kızıma iki adım attıramazsın.
Yasemin saçmalama.
Kenan!
Arkanı dön. Arkanı dön çocuğum, bakma.
Tamam. Bir sorun mu var hayatım?
Aynaya bak, görürsün sorunu.
Gel.
Sen gelsene buraya.
Ne yapıyorsun?
Sen utanmıyor musun ha? Utanmıyor musun? Ailenin düğününe kızınla birlikte bu kadınla mı götürüyorsun?
Yine başladım bak Yasemin, yapma.
Gamze gir kızım içeri.
Gamze dur. Hayır Gamze. Hayır, bir şey açıklayacağım, bekle.
Neyi açıklayacaksın sen ya? Sen neyi açıklayacaksın benim kızıma? El aleme rezil mi etmek istiyorsun sen benim kızıma?
Anlattıklarını abartılı bulmuştum ama şimdi hak veriyorum sana.
Ne yapıyorsun Yasemin?
Sen geceleri bu kadınla benim dedikodumu mu yapıyorsun?
Ya bak.
Allah cezanı vermesin senin.
Yasemin.
İçeri!
Gitme Gamze, bekle.
İçeri!
Gamze. Bak bu kadın dediğin var ya, benim sevgilim falan değil, tamam mı?
Neyin senin bu kadın? Neyin senin, neyin?
Ben Kenan'ın karısıyım.
He?
Ya bir saattir sana anlatmaya çalışıyorum ama dinleyen kim? Bildiğimiz Yasemin işte. Neyse ya. Siz tanıştığınıza göre ben izninle kızıma da durumu izah etmek istiyorum. Bak.
Kenan'la evlendiğimizi kimseye söylemedik. Nikahtan sonra da hemen Dubai'ye balayına uçtuk.
Bak yalan konuşma. Sen 2 dakika bu adamı tanıdın. Ne ara evlendin kızım sen bununla?
Vallahi biz de şaşırdık. Ama biliyor musun? Evliliklerin %70'i böyle ani kararlarla oluyormuş.
Evlilik cüzdanını ver bana. Ver, çıkar.
Aslında bunu neden yaptığını çok iyi biliyorum. Böyle içten içe tabii bir kıskanıyorsun falan. Böyle bir
Evet. Biz güzel kızımla konuştuk. Defalarca özür diledim. O da sağ olsun affetti. Demek ki yola çıkış vakti geldi. Hadi kızım gidelim.
Hayır.
Yok annem. Gel gitme gitme. Bunlarla gitme. Annem gitme. Gitme annem gitme.
Anneciğim ya bak ne olursun. Yarın kuzenimin düğünü var ve gitmek istiyorum ya lütfen.
Tamam git. Ama annem senin anan var biliyorsun değil mi? Sen öksüz yetim değilsin çocuğum. Üvey ana ellerine bırakmam ben seni. Eğer bunlar sana bir tuhaflık yaparlarsa ara beni. Yemin ediyorum var ya basarım ben orayı basarım.
Tamam anneciğim söz veriyorum arayacağım.
Gamze. Hadi kızım.
Tamam baba. Bak anneciğim sen sakın anahtar almadan evden çıkma tamam mı? Çıkarsan da zaten Nermin teyzeler burada.
Tamam.
Gamze.
Tamam tamam baba bak. Ocağı da kontrol et, iki kez kontrol et kapat tamam mı sakın?
Tamam. Tamam tamam.
Hadi sakin ol.
Üşüme tamam mı? Sakın üşüme bak.
Tamam anneciğim üşümeyeceğim. Tamam.
Yavrum derslerini çalışmayı unutma.
Anneciğim tamam ben dediğin gibi dağlara bakarak çalışacağım tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Annem bak arka koltukta bile olsan bu emniyet kemeri takılsın.
Tamam.
Babana bile güvenme sen bu devirde.
Yok ben güvenmiyorum zaten.
Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.